Merhaba değerli izleyenler, Organize Sanayi Bölgesi'ndeyiz. Son dakika gelişmesiyle sizlerle birlikteyiz. Görmüş olduğunuz gibi bir fabrikada, bir iş yerinde yangın çıktı. Rüzgarın da etkisiyle yangın büyüyor anladığımız kadarıyla. Sayabildiğimiz kadarıyla da beş altı tane itfaiye var. İçeride işçiler çalıştığı anda meydana gelmiş. Ve görmüş olduğunuz gibi organize sanayi bölgesinden dumanlar yükseliyor. Bu arada Selimiye yoluna doğru gidiyorsanız ya da Milas yoluna doğru gidiyorsanız görebilirsiniz dumanları. Şey, yoldan da gözükebiliyor. Bu arada ayakta da durmakta zorlanıyoruz. Onu da özellikle belirtelim. Çok kuvvetli bir rüzgar var. Ama rüzgara rağmen çalışmalar devam ediyor. İçeride işçi var mıydı? O konuda şu an için herhangi bir net bilgi yok. Çalışmaların devam ettiğini belirtelim. Koşturma var. Görmüş olduğunuz gibi rüzgar çok kuvvetli. Malum organize sanayi bölgesi yüksek bir alanda. Tabii ki çok fazla yaklaşamıyor insanlar. Sadece kurtarma ekipleri, sağlık ekipleri ve tabii ki itfaiye orada. İçeride yanan iş makineleri olduğu da belirtiliyor. İçeride iş makineleri de varmış. Onu da belirtelim. Milas'ta organize sanayi bölgesinde bir firmaya ait fabrikada yapımı devam ediyordu. Yangın meydana geldi çalışmalar sırasında ve şu anda dumanları görüyorsunuz. Rüzgar da var. Rüzgarın da etkisiyle yangın söndürülme konusunda güçlük yaşanıyor anladığımız kadarıyla. Bu arada tabii ki bulunduğumuz alanda da çalışmalar devam ediyor. İnşaat alanındaki işçiler de burada meraklı gözlerle neler olduğunu anlamaya çalışıyorlar. Milas'ta organize sanayi bölgesinde bir firmaya ait alanda, fabrikada söylemiş olduğumuz gibi yangın çıktı. Son dakika gelişmesi. Umarız içeride kalan işçi yoktur. En önemlisi o. Şu ana kadar olmadığı yönde bilgilerimiz var ama içeride ne var ne yok şu an için tam olarak tespit edilebilmiş değil anladığımız kadarıyla. İş makineleri geliyor soğutmak adına. Görmüş olduğunuz gibi beton mikserleriyle de anladığımız kadarıyla su geliyor. İtfaiye orada. Burada canhıraş bir mücadele var. Rüzgardan dolayı da sesim ne kadar geliyor onu da bilemiyorum. Onu da özellikle belirteyim. Fırtına denilebilecek seviyede bir rüzgar söz konusu. Milas'ta organize sanayi bölgesinde meydana gelen yangın söndürülmeye çalışılıyor. Kurulmaya çalışılan bir fabrika çalışmalar esnasında meydana gelen Alev nedeniyle artık neden çıktı tam olarak bilemiyoruz ama çalışmalar esnasında çıkan yangın sonucu görmüş olduğunuz gibi alevler ve tabii ki özellikle siyah duman devam ediyor. Şu anda fırtına derecesinde rüzgarın olması olumsuz etkiliyor. Onu bilmek için çok fazla, evet, yani ayakta zor duruyoruz. Çok da fazla bir şey söylemeye gerek yok aslına bakarsanız. Milas'ta organize sanayi bölgesinde bir firmaya ait fabrikada bu arada kurulma aşamasında çalışmalar devam ediyordu. Yangın çıktı. Yangında içeride vinç benzeri iş makinelerinin olduğu yönünde de bilgiler aldık. Ve yaklaşık beş altı adet itfaiye, itfaiye erleri, aynı zamanda ileride de ambulans var her ihtimale karşı çalışmaya devam ediyorlar. Evet değerli izleyenler, Milas'ta organize sanayi bölgesindeyiz. O S B'nin olduğu alandayız. Oldukça yüksek bir noktadayız. Aldığımız bilgilere göre Gümüşdoğa firmasına ait olduğu belirtilen bir mekanda, iş yerinde an itibariyle yangın devam ediyor. Dumanları görüyorsunuz. Hatta alevleri de görüyorsunuz. Üst kısımda rüzgarın da etkisiyle belli noktalarda alevler ve tabii ki siyah duman devam ediyor. Burada çalışanlar, işçiler neler olduğunu anlamaya çalışıyor ve tabii ki meraklı gözlerle yangının söndürülmesini bekliyorlar. beş adet itfaiye aracı olay yerinde, bir adet ambulans var. Milas'ta organize sanayi bölgesinde kurulma aşamasındaki bir fabrikada yangın meydana geldi. Oldukça yüksek bir alanda ciddi anlamda fırtına denilebilecek seviyede bir rüzgar söz konusu. Milas Selimiye yolunda gökyüzü siyah dumanlarla kaplanmış durumda. Onu belirtelim, yoldan ve hatta Milas'ın belli noktalarından da bu siyah dumanı görmek mümkün. Bu arada yangın alanına yakın olduğu için iş makineleri de alandan tahliye ediliyor.
Haber Milas'ta canlı yayındayız ve an itibariyle organize sanayi bölgesindeyiz. Organize sanayi bölgesinde oldukça yüksek bir alandayız. Bir firmaya ait fabrika kurulma aşamasında ve içeride işçiler çalışırken yangın başladı ve büyük bir ihtimalle fırtına derecesinde olan rüzgarın da etkisiyle yangın büyüdü ve hala devam ediyor. Sayabildiğimiz kadarıyla az önce de söyledim, beş altı itfaiye, onun yanında yine su takviyesi yapmak üzere beton mikserleri alanda, fabrikanın yanında itfaiye erleri de yangına karşı mücadele veriyor değerli izleyenler. Milas'ta organize sanayi bölgesinde bir firmaya ait fabrikada yangın meydana geldi. Fabrika bu arada kurulma aşamasında, onu bir kere daha belirtelim. İçeride işçilerin çalıştığı sırada başlayan yangın büyüdü ve görmüş olduğunuz gibi gökyüzü siyah dumanlarla kaplanmaya devam ediyor ama o dumanların etkisi biraz azaldı gibi. Onu da belirtelim. Ciddi anlamda fırtına denilebilecek şekilde rüzgar söz konusu. Meteoroloji zaten akşamüstü saatlerinden itibaren kuvvetli sağanak yağış olacağını belirtmişti. Onun öncesinde de kuvvetli rüzgar ve fırtınaya karşı uyarmıştı. O fırtına şu anda organize sanayi bölgesinin olduğu alanda kuvvetli şekilde hissediliyor. Evet, dumanlar azaldı ama bakın yine baca kısmında, üst kısımda alevler yükselmeye başladı. Rüzgarın da etkisiyle belli noktalarda zaman zaman alevleri görebiliyoruz.
Evet değerli izleyenler, dumanların azaldığını görüyoruz birlikte. Geldiğimiz dakikalarda oldukça kuvvetliydi. Biz yolda gelirken de kuvvetliydi, daha da kuvvetliydi. Gökyüzü simsiyahtı. An itibariyle görmüş olduğunuz gibi siyah duman oldukça azalmış durumda. Yürümekte zorlanıyor şu anda insanlar ve tabii ki işçiler de meraklı gözlerle yangına. Evet, Milas Kaymakamı Mustafa Ünver Böke de olay yerine gelmiş durumda. Milas Organize Sanayi Bölgesi'nde O S B'nin olduğu alanda kurum aşaması devam eden bir fabrikada işçilerin çalıştığı sırada yangın başladı ve yangının büyümesiyle değerli izleyenler canhıraş bir mücadele başladı. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle artık yangında dumanlar da azalmış durumda. Bu arada işçileri görüyorsunuz. Tamamı yangının söndürülmesini bekliyorlar. İçeride iş makinelerinin olduğu da belirtilmişti. İş makinelerinin de zarar gördüğü söylenmişti. Özellikle vinçler olduğu yönünde bilgiler aldık.
Herkes çalışan sayısını bekçi yapsın şu an.
Rüzgarın yanı sıra yağmur da başlıyor, onu da belirtelim. Çiselemeye başladı ama gerçekten insanlar zaman zaman ayakta durmakta ve yürümekte zorlanıyor. Fırtına derecesinde oldukça kuvvetli bir rüzgar söz konusu. Bakın mesela yine bacada alevler göründü ve yine rüzgarın etkisiyle kayboluyor. Haber Milas Farkı ile canlı yayındayız. Organize Sanayi Bölgesi'nde Milas'ta kurulmakta olan O S B'deyiz. Burada görmüş olduğunuz alanda bir fabrikanın içerisinde, kurum aşamasındaki bir fabrikanın içerisinde meydana gelen yangın hızla büyüdü ve itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle buradan gördüğümüz kadarıyla yangın kontrol altına alınmış gibi görünüyor. Az önce Milas Kaymakamı Mustafa Ünver Böke de olay yerine geldi. Anladığımız kadarıyla yangın kontrol altına alınmış durumda.
Denetim ekibi çok kalabalık.
Milas'ta organize sanayi bölgesinde kurum aşaması devam eden bir fabrikada yangın meydana geldi. İşçilerin çalıştığı sırada başlayan yangın hızla büyüdü ve Milas'ın birçok noktasından dumanlar görülüyordu. Aradan geçen sürenin ardından itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle artık dumanlar azalmış durumda ve büyük bir ihtimalle yangın kontrol altına alınmış gibi görünüyor. Bu arada fabrikanın Gümüşdoğa şirketine ait olduğu yönünde de bilgiler aldık. Onu da paylaşmış olalım. Merak eden takipçilerimiz olacaktır. Gümüşdoğa firmasına ait olduğu belirtiliyor. Kurulmakta olan fabrikanın.
Seni pazar günü. Seni pazar günü denk getir.
Evet, çalışmalar devam ediyor. Organize sanayi bölgesindeyiz. Organize sanayi bölgesinde yapımı devam eden fabrikada işçilerin çalıştığı sırada yangın çıktı. Alevlerin büyümesiyle itfaiye ekipleri olay yerine geldi. Ve tabii yine fabrikada çalışan işçiler de uzaktan meraklı gözlerle yangının söndürülmesini bekliyorlar. Az önce de söylemiş olduğum gibi gördüğümüz kadarıyla yangın kontrol altına alınmışa benziyor. Geldiğimiz dakikalarda oldukça yoğun bir duman söz konusuydu. Şu anda duman oldukça azaldı. Hatta daha net görebiliyoruz fabrikanın içerisini bu mesafeden de olsa.
Çalışmalar devam ediyor. Yangın kontrol altına alınmış olsa bile sön, soğutma çalışmaları devam edecektir. Bu arada yine itfaiye, evet itfaiye ekipleri de gelmeye devam ediyor olay yerine. Milas Kaymakamı Mustafa Ünver Böke de olay yerinde yetkililerden meydana gelen olayla ilgili bilgi alıyor. Az önce geldi bizim canlı yayınımız esnasında. Evet değerli izleyenler, Milas'ta Organize Sanayi Bölgesi'nde O S B'deyiz. Az önce aldığımız bilgilere göre Gümüşdoğa firmasına ait olan arkamızda görmüş olduğunuz alanda fabrikada yangın çıktı. Bu arada burada tabii ki O S B'de yapım aşamaları devam ediyor, yapım çalışmaları devam ediyor. O çalışmalar esnasında içeride yangın başladı ve yangın bir anda büyüdü. Gökyüzünü dumanlar kapladı ki iki katı da yanmış gibi görünüyor buradan gördüğümüz kadarıyla. Hatta üç kat, üç katı da yanmış gibi görünüyor. Yoğun bir duman vardı. beş altı itfaiye ekibi buradaydı. Hala da oradalar. Çalışmaya devam ediyorlar. Ama dumanlar azaldı. An itibariyle kontrol altına alınmış gibi görünüyor. İçeride ayrıca yine yanan inşaat aletleri olduğu, inşaat makineleri olduğu da belirtiliyor. Bunu da ayrıca belirtmiş olalım. Şimdilik bizden bu kadar diyelim. Yeni canlı yayınlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.